Bitti mi? Eğer bittiyse o zaman onu hemen bana ver kızım, tamam mı? Onu bastırmaya yollayayım ben de. Ver onu bana. Kızım, yüzün mavi olmuş, yüzüne mürekkep sürmüşsün. Git ve yanaklarını yıka. Hadi, hadi çabuk ol. Çabuk ol diyorum. Bak dinle, güzelce giyin. Hatta git en güzel elbiselerini giy. Öyle ki bugün Anirudh sana baktığında sersemlesin. Onun aklını başından mutlaka almalısın kızım.
Nasıl değişik giyinebilirim anlamadım.
Ben bunu nereden bileyim? Sen bir kızsın, hem de çok akıllısın, tamam mı? Anirudh'un ne tip elbiselerden hoşlandığını öğren ve ona göre giyin Bondita. Onu mutlaka etkilemelisin.
Diğer abicim. Onlar Anirudh'un kıyafetleri ise bana ver.
Hayır, onları ben kendim teslim ederim gelin hanım.
Hadi lütfen bana ver.
Al.
Sen bir kızsın. Hem de çok akıllısın. Anirudh'un ne tip elbiselerden hoşlandığını mutlaka öğren ve ona göre giyin.
Amcam bana bulmamı söyledi. Ama Anirudh'un nasıl elbiselerden hoşlandığını nereden bileyim ben? Kocama iyi görünmek için ne giymem lazım bilmiyorum. Onu nasıl etkileyeceğim?
Bondita, dikkatlice, dikkatlice kalk. Nedir bu? Tamam. Neden bunu giyindin sen? Söylesene bana.
Bu elbiseler hiç iyi değil Anirudh. Yeterince rahat değiller.
Yani bunu mu giyiyorsun sen Bondita?
Bunun yüzünden kafam da çok ağrıyor. Sanki 100 tane iğne kafama dürtüyor gibi hissediyorum.
Bondita, tüm bu elbiseleri giyinmek istiyor musun? Dikkatlice bunu neden giyiyorsun söyle. Bondita, dikkatli yürü yoksa yine düşeceksin. Dikkat et.
Seni mutlu etmek için aynı onun gibi görünmek istedim. Ama beceremedim galiba. Hiçbir şey başaramıyorum.
Bondita, tüm bu yaptıkların beni mutlu etmiyor ki. Sen bu kadar acı içinde dururken ben nasıl iyi hissedebilirim? Kendine olan saygını yitirmeni asla istemiyorum Bondita, rica ediyorum senden. Ben Bondita'nın gururla yürümesini istiyorum. Bunu yaparak hiçbir şey elde edemezsin. İnsanlar sadece sana acıyarak bakacaktır. Bu yüzden sen kimsenin sana acımasına izin verme. Bondita, sen yürürken insanlar seninle gurur duymalı. Bondita, başka birine dönüşmene gerek yok.
Ağlama lütfen. Bu şekilde daha sevimlisin sen. Her zaman sevimlisin. Bir şey olmak istiyorsan iyi bir örnek ol. Bütün kızlara sen örnek ol. Beni dikkatlice dinle. Amacın ilerlemek olmalı. Sadece ilerlemek Bondita. Anladın mı beni? Ders çalışmalısın Bondita. Her zaman ders çalışman gerekiyor. Okula gitmeli ve ders çalışmalısın. Ben Bondita'nın gururla yürümesini istiyorum. Sen bir avukat olacaksın. Sen kimsenin sana acımasına izin verme.
Sen korkusuz bir insansın. Birçok erkeğin içinde tek bir kız sensin. Sen farklı ve teksin. Dediklerimi sakın unutma ve daima ileri git.
Sen bir avukat olacaksın. Avukat Bondita Roy Choudhary olacaksın. Değil mi? Otur, otur buraya lütfen. Dikkatlice otur, dikkatli ol. Bu senin kafanı rahatsız ediyor. Bondita, Bondita sen olduğun gibi güzelsin zaten. Senin bunları yapmana ve başka bir şey yapmana gerek yok. İhtiyacın yok böyle şeylere senin Bondita, lütfen. Senin herkesten farklı biri olduğunu ben biliyorum. Sen bilmiyor musun yoksa? Sen çok farklısın Bondita. Bondita, neden başka birine benzemek istiyorsun sen? Hı? Bütün bunlar çok gereksiz.
Eğer ben çok iyiysem neden karı koca ilişkimizi kabul etmiyorsun anlamıyorum. Neden beni sadece bir sorumluluk olarak görüyorsun?
Bondita, seni karım olarak kabul etmediğimi kim söyledi? Ben seni karım olarak kabul ediyorum zaten. Sen benim karımsın. Ama Bondita, bir sorumluluk olarak. Sen benim en büyük sorumluluğumsun. Bunu biliyorsun, öyle değil mi? Söyle bana şimdi. Sen
Sorumlu olduğun kişiyle bir ilişkin olamaz mı yani?
Bondita.
Sana ve bu eve karşı sorumluyum. Bu demek değil ki bu evle, içindeki insanlarla ve seninle bir ilişkim yok avukat bey. Hem seninle birçok şey yaşadık. Sen benim eğitimim için kendime saygım olsun diye durmadan mücadele ediyorsun Anirudh. Benim için her şeye özen gösteriyorsun üstelik. Eğer bunları yapabiliyorsak nasıl ilişkimiz diğerlerinden farklı oluyor anlamıyorum doğrusu. Neden bizim dünyanın en iyi karı kocası olduğumuzu anlamıyorsun? Benim seni kazanmak için daha ne yapmamı istiyorsun? Elimden başka bir şey gelmiyor.
Bondita, sen neden anlamıyorsun? Henüz
Herkes benim büyüdüğümü söylüyor Anirudh. Lütfen benimle çocukmuşum gibi konuşma.
tüm bu çocuk evliliğiyle ilgili yanlış gelenekler Bondita'nın masum kafasında kötü bir etki bırakmış durumda. Bütün bunları çocuğa anlatır gibi Bondita'ya izah edeceğim. Bondita, sana söyleyeceklerimi lütfen anlamaya çalış. Senin kafandaki karı koca ilişkisi bizim durumumuzda pek mümkün değil. Çok zor Bondita. Şu an için çok zor. Sen şu an çok küçüksün. O yüzden senin ders çalışman gerekiyor. Evliliğinin dikkatini dağıtmasına sakın izin verme. Senin ders çalışıp büyümen gerekiyor. Bondita, eğitimle yardımcı olabileceğin insan sayısını tahmin dahi edemezsin. O kadar çoklar ki Bondita. Beni anlıyor musun? Tamam, bekle. Aha, tamam. Evet, pekala. Şimdi bir daha deneyelim Bondita.
Bu nedir söyle bana. Hadi bana izah et.
Trenin üzerinden geçtiği tren rayı.
Doğru, bu tren rayı. Peki bu ne yapar söyle bakayım bana.
Bizim hedefe ulaşmamıza yardım eder.
Bizi hedefimize götürür. Yani raylar ne kadar birlikte giderse tren o kadar çabuk hedefine ulaşmış olur. Ama raylar ne kadar yaklaşır ya da birleşirse tren o zaman hedefe ulaşabilir mi? Evet, tekrar edelim bakalım. Birbirlerine yaklaştığında ne oluyor? Hedef bir anda uzaklaşmaya başlar Bondita. O yüzden rayların bir şekilde üst üste gelmeleri felakete sebep olabilir ve devrilir Bondita. Tren raydan çıkar. Hayatımızdaki hedeflerimize varamayız böyle Bondita. Ve bu asla olmamalı. Değil mi?
Anirudh.
Ah, gideyim bakayım amcam beni neden çağırıyor Bondita. Sen kıyafetlerini değiştir ve sonra gel. Bondita gibi giyin ve gel.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Otursana. Otur. Otur dedim. Daha henüz evlenmedim bile. Senin için her şeyi görmek ve anlamak çok önemli. <laughs> Aa, Anirudh, bu Manorama'nın düğün davetiyesi için yapılmış oğlum. Bak, üzerine ne yazılmış. İncele bir.
Hayır.
İncele. Hadi hadi.
Burada Anirudh Bondita ile evleniyor yazıyor.
Evet, benim de söylediğim işte bu. <laughs> Tanrı'nın bile onayladığı bu ilişkiden neden kaçıyorsun ki Anirudh?
Baksana, Tanrı bile senin Bondita'yla olmanı istiyor oğlum. Manorama Joydeep'le evleniyor yazmaları gerekiyordu, öyle değil mi? <laughs> Ama Anirudh'la Bondita'nın adı yazıyor burada, gördün mü? Hem de bütün davetiyelerin üstünde. Bu Tanrı'nın bir işareti. Elbette bu gelinin kullandığı sindurun gücünden olmalı. Ona sihirli sindur boşuna dememişler.
Sadece senin alnıma sindur sürmeni istemiştim. Böylece daha uğurlu olacak. Avukat bey, sen bana bizim tren rayları gibi olduğumuzu ve sadece beraber olacağımızı ama hiçbir zaman yaklaşamayacağımızı söylemiştin. Ama bak Tanrı yakınlaşmamızı istiyor. Yoksa burada neden ikimizin adı yazsın?
Sen beni anladın mı yoksa bana başka bir şekilde mi anlattırmak istiyorsun Bondita? Bondita, sen anlamadın. Bu sadece bir basım hatası. Hiçbir şeyin işareti olamaz. Öyle bir şey yok Bondita.
Sen sadece bir davetiyeyi yırttın. Ama diğerlerinin üstünde de bizim adımız var.
Bondita.
Gelin kesinlikle haklı. Evet, haklı tabii.
Amca.
Sadece burada değil, sizin isminiz cennette bile beraber yazılmış Anirudh.
Tamam amca. Peki. O halde adımızın beraber yazıldığı neresi varsa ben de onları silerim amca. Anladın mı? Hepsini silerim.
Bu davetiyelerde yazılmış, öyle değil mi? O zaman görürsün bak neler yapacağım. O zaman görürsün. Bizim evliliğimiz kötü bir gelenek. Bu kötü gelenek sona ermek zorunda. Bunun için her yerdeki isimlerimizi sileceğim. Hepsini ortadan kaldıracağım. Yan yana duran her şeyi ortadan kaldıracağım. Bizim aramızda bu ilişkinin olması mümkün değil. Aramızda karı koca ilişkisi asla yok. Bundan sonra da asla ama asla olmayacak. Asla olmayacak. Gördün mü? İsimlerimiz artık beraber yazılı değil Bondita. Bundan sonra da asla beraber yazılmayacak. Kesinlikle yan yana gelmeyecek isimlerimiz. Hiçbir şekilde buna izin vermeyeceğim. Anladın mı? Bunu da Anirudh Roy Choudhary olarak söylüyorum.
Sana ne olduğunu anlamıyorum. Çözemiyorum. Neden sürekli benimle kavga ediyorsun? Neden yaptığım hiçbir şeyden hoşlanmıyorsun? Tamam, bundan sonra kalbin ne istiyorsa onu yap. Ben de benim kalbim ne istiyorsa onu yapacağım.
Bondita. Bondita. Bondita, ben seninle savaşmıyorum. Çocuk evliliğine karşı çıkmak için savaşıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.